Hayır. Hayır.
Yardım ettiğin için teşekkür ederim Kıvılcım.
Hayır. Kurtlu.
Büyük Macintosh'ta elmaları öğle yemeğine kadar bahçeye taşıyacağıma bahse girdim.
Hayır. Hayır.
Kazanırsam Üzengi Caddesi'ne kadar büyükannenin korsesiyle yürüyecek.
Hayır. Bu da değil.
<laughs>
Hiç sorun değil elma şekeri. Neyse ki öğlene daha var. Bu kadar çalıştıktan sonra çok acıktım doğrusu.
Evet ya.
Ha, lütfen Spike, sen sırtımda yan gelip yatarken biz hep çalıştık.
Kesinlikle. Öyle yavaş çalıştınız ki yemek zamanımı kaçırdım.
<laughs> Ah, yiyecek bir şeyler bulsak iyi olacak.
Hayır. Kurtlu. Aha.
Ah Spike, çok lezzetli görünüyor. Spike!
Ne?
Prenses Celestia'dan bir mektup geldi.
<clears throat> Duyduk duymadık demeyin. Yüce Prenses Hazretleri, Atlılar Diyarı Prensesi, Dört Nala Yarış Şenliği'nin muhteşem baş şehri Canterlot'ta ayın 21'inde yapılacağını memnuniyetle bildirir. Aa, falan filan falan filan. Kıvılcım'a özel olarak 2 kişilik davetiye ayrılmıştır.
Dört nala yarış şenliği.
My little pony, my little pony. My little pony. Düşünürüm arkadaşlık nedir ki? My little pony. Benle paylaştın tüm güçlerini. Ne macera, bol neşe, harika bir kalp, sadık, güçlü. Sevecenlik, başarılı. Sihir tamamlar her şeyi. My little pony. Hepiniz en iyi arkadaşlarım.
Dört nala yarış şenliği. Yaşasın.
Aa, bakın 2 bilet.
Vay canına, harika. Şenliğe hiç gitmemiştim. Ya sen Spike?
Hayır ve gitmeye de niyetim yok. O kız işi süslü püslü saçmalıklarla işim olmaz.
Aa, hadi Spike. Ne güzel dans ederiz.
Güzel mi? Güzelden de öte bir şey. Gitmeyi çok isterim. Aman tanrım. Bir elma standı kurarsam poniler günlerce durmadan nefis elmalarımızdan yerler. Tatlı elma çiftliğinde işleri ne kadar çok büyütürüm düşünebiliyor musunuz? Onca parayla çiftliğin her yerini elden geçirip yenileyebiliriz. Şu sarkık çatıyı yeniden yaptırabiliriz. Büyük Macintosh o hurda sabanı yenileyebilir. Büyük anne Smith de yaşlı kalçasını iyileştirebilir.
Vay canına, o şenliğe gitmek için sağ arka bacağımı veririm.
Madem öyle, acaba sen benimle...
Dört nala yarış şenliğinden mi bahsediyoruz yoksa?
Gökkuşağı. Elma toplamama yardım edemeyecek kadar meşguldün hani. Neymiş seni meşgul eden? Casusluk mu?
Hayır, meşguldüm. Çünkü uyuyordum. Ve aslına bakarsan fazladan bir biletin olduğunu duydum.
Evet ama...
Evet, bu muhteşem olacak. Harika yıldırımlar her yıl bu şenlikte bir gösteri yapar. Gözümde canlandırabiliyorum. Herkes gökyüzünü seyredecek. Gözlerini harika yıldırımlardan alamayacaklar. Ama sonra sahneye kim çıkacak? Gökkuşağı. Önce süper hızlı koşarak dikkatleri üzerime çekeceğim. Sonra onları harika kısrak uçuşumla büyüleyeceğim. Ve finalde de alev topu olacağım.
Harikasın!
Poniler çılgına dönecek. Harika yıldırımlar özel figürlerimi programlarına dahil etmek için ısrar edecekler. Böylece beni yeni üyeleri yapacaklar. Anlamıyor musun Kıvılcım? Bu kendimi göstermek için tek şansım olabilir. Beni götürmelisin.
Hey, bana bak, ağır ol bakalım. O bileti önce ben istedim.
Senin ne oldu demek değil ya.
Öyle mi? Seni toynak güreşine davet ediyorum. Kazanan bileti alır.
Kızlar, bu biletler benim. Ben karar veririm. Teşekkür ederim. Gitmek için en iyi sebebi olan bileti almalı, öyle değil mi?
Çiftlikte işleri büyütmek.
Harika yıldırımlarla gösteri yapmak.
Büyük annenin kalçasını iyileştirmek.
Bir hayali gerçekleştirmek.
Vay canına, bunların hepsi iyi sebepler, öyle değil mi? <laughs> Şu işe bakın. Açlıktan ölüyorum. Size bilmem ama ben boş mideyle önemli kararlar veremem. Pekala, öğlen yemeğinde karar verip size dönerim. Anlaştık mı? Hoşçakalın.
Tamam.
Tamam.
Peki bileti kime vereceksin Kıvılcım?
Bilmiyorum Spike ama açken gerçekten düzgün düşünemiyorum. Peki acaba nerede... Aa, yarasalar! Yüzümde yarasalar var, imdat!
Bir dakika. Bunlar dört nala Yarış şenliğine biletler. Bu Atlılar Diyarı'nın en muhteşem, inanılmaz, harika, olağanüstü, muazzam, şahane, süper eğlenceli, müthiş partisidir. Hep ama hep gitmek istemişimdir.
Dört nala bir yarış, bu tam bana göre. Dört nala bir yarış tam bana göre. Hey hey yaşasın tam bana göre. Bir yermiş.
Işıltılı ve peri pırıltılı ve fırıldaklı harika bir ortam. Şeker küpleri, şeker çubukları, dondurma, güneş ve içecekler, her şey var. Ve en sevdiğim, en muhteşem ötesi oyunu oynayabilirim. Pony'e kuyruk iğneleme.
Dört nala bir yarış, bu tam bana göre. Dört nala bir yarış tam bana göre. Burası tüm galakside olağanüstü, süper harika bir şenlikmiş.
Hey! Ah, teşekkürler Kıvılcım. Bu aldığım en güzel hediyeydi.
Aslında...
Ha, bunlar düşündüğüm şeyler mi?
Evet. Kıvılcım beni Canterlot'taki dört nala yarış şenliğine götürüyor.
Ah, şenlik. Ben her sene şenlik için kıyafetler tasarlıyorum ama hiç katılma fırsatım olmadı. Sosyete, kültür, moda. Kesinlikle oraya aitim ve kaderimde onunla orada tanışmak var.
O mu? Kim?
Oh! Şenlikte oradan oraya dolaşırdım ve herkes merak ederdi. Bu gizemli kısrak da kim diye. Benim Ponyville kasabasından basit bir pony olduğumu asla tahmin edemezlerdi. O kadar büyük bir heyecan yaratırdım ki Prenses Celestia tarafından bizzat huzuruna davet edilirdim. Ve prenses tarzımdan ve zarafetimden o kadar etkilenirdi ki beni onunla tanıştırırdı. Yeğeni. Canterlot'un en seçkin ve en yakışıklı tek boynuzlu atı. Gözlerimiz buluşur, kalplerimiz erir, iltifatlar havada uçuşurdu. Benimle evlenmek istediğini söylerdi ve tabii cevabım belli, evet. Böylece onunla, yani rüyalarımın atıyla prenseslere layık muhteşem bir düğünle evlenir ve prenses olurdum. Kıvılcım, Pinkie Pie'yi partide eğlensin diye davet edip benim gerçek aşkımı bulmama nasıl engel olursun, buna inanamıyorum. Bunu nasıl yaparsın? Hah.
Hey!
Ah, Melek, bu mükemmel. Bakın arkadaşlar, bileti kime vereceğime henüz karar vermedim.
Vermedin mi?
Affedersiniz Kıvılcım. Sadece sormak istiyorum. Yani eğer sakıncası yoksa, eğer başkasına vermediysen.
Sen mi? Sen şenliğe gitmek mi istiyorsun?
Ah, hayır.
Ay, yani evet, yani evet ya da aslında sayılır. Bakın asıl önemli olan dört nala koşu şenliği değil. Dans alanını çevreleyen gizli geçitli muhteşem bahçe, Atlılar Diyarı'nın en güzel ve hoş kokulu çiçeklerinin orada olduğu söyleniyor. Hepsi sadece ama sadece şenlik gecesinde açacaklarmış. Görüntüyü düşünsenize. Tabii bir de canlılar var, dalgıç kuşları, tukanlar ve balaban kuşları olacak. Aman tanrım, sinek kuşları vızıldayarak uçacak. Akbabalar etrafta kanat çırpacak. Mavi kuşlar, kırmızı kuşlar ve yeşil kuşlar, pembe kuşlar ve flamingolar.
Vay canına utangaç, sanki kulağa hoş geliyor.
Dur bakalım.
Gökkuşağı, beni mi takip ediyordun?
Hayır, yani evet, yani belki. Neyse, önemi yok. Senin gibi bir iyilik meraklısının bu bileti herhangi birine vermesine göz yumamam.
Hey sen, dur bakalım.
Elma şekeri, sen de mi takip ediyordun?
Hayır, ben bunu takip ediyordum. Bir işler çevirmesin diye kontrol ediyordum. Hala biletimi almaya çalışıyor.
Senin biletin mi?
Ama Kıvılcım beni götürecek.
Hani beni
Hadi.
Beni götürecek. Benden başkasını götüremez. Hayır, saçmalıyorsun. Beni götürecek.
Ne olacaktı yulaf ezmesi mi ne? Ben delirdim mi? Ne diyorum ben?
Kızlar, tartışmanın bir faydası yok.
Ama Kıvılcım.
Yeter. Bu benim kararım ve bu kararı tek başıma alacağım. Ve bunca gürültünün arasında düzgün düşünemiyorum. Bunun yanı sıra hala açım. Şimdi kaybolun. Kış.
Tamam tamam. Bekleriz, ne yapalım? Gidelim bari.
Ve merak etmeyin, bu işi halledeceğim. Yani bir şekilde. Ah Spike, ne yapacağım ben? En iyi 5 arkadaşımın da şenliğe gitmek için iyi birer sebebi var. Elma şekeri mi, gökkuşağı mı, Pinkie Pie mı, utangaç mı, yıldız mı? Kimi götürsem acaba?
Kararınızı verdiniz mi?
Kararımı veremiyorum.
Kıvılcım sipariş için sordu.
Au. Nergis ve papatyalı bir sandviç alayım.
Sizde yakut var mı? Yok mu? Peki, saman kızartması lütfen. Ekstra çıtır olsun.
Ne düşünüyorsun Spike?
Bence başka bir restorana gitmeliyiz. Çimen falan iyi güzel de birkaç değerli taş servis etseler ne olur sanki?
Şenlik biletinden bahsediyorum. Kimi götürsem?
Ah, sen hala orada mısın?
Spike, dinle beni. Nasıl seçeceğim? Ve seçince diğer dördü bana kızmayacak mı? Aslında kendi biletimden vazgeçip 2 bilet verebilirim. O zaman da diğer 3 poniyi mutsuz etmiş olurum. Peki ya...
Aa, yemekleriniz.
Aa, teşekkür ederim. Bu harika görünüyor. Eminim yemek yiyince aklımdaki her şey netleşecek.
Hanımefendi, yemeğinizi yağmur altında mı yiyeceksiniz?
Yağmur yok ki. Neler oluyor burada?
Merhaba hayatımdaki en iyi dostum. Güneşin tadını çıkarıyor musun?
Gökkuşağı, burada ne yapıyorsun?
Ne demek istiyorsun? Bir baktım en zeki ve cömert pony yağmur altında kalmak üzere. Bulutlarda bir delik açıp onu kuru tutayım da yemeğini huzur içinde yiyebilsin diye düşündüm.
Gökkuşağı, bana ekstra özel iyilikler yapıp ekstra bilet için ekstra bir ayrıcalık elde etmeye çalışmıyorsun, öyle değil mi?
Ben mi? Hayır, hayır, elbette hayır.
Tabii.
Ciddiyim. Bunu her pony için yaparım.
Gökkuşağı, istenmeyen iyiliklerde bulunmandan rahatsız oluyorum. O yüzden yağmur bulutundaki deliği kapatır mısın lütfen?
Ah, tamam.
Şimdi daha iyi oldu. Aa!
Kıvılcım, yağmur yağıyor.
Hadi ya, gerçekten mi?
Benimle gel, üşüteceksin.
<laughs> Ay, affedersin.
Ah, hayır, hiç sorun değil canım. Ne de olsa ben senin en iyi dostunum, öyle değil mi? Ve en iyi dostlar ne yapar bilirsin.
Aa,
Dostlarını sevindirirler.
Yıldız, buna hiç gerek yok. Aa, teşekkür ederim ama burası çok dar.
Bak harika oldun, gördün mü?
Aa, evet, çok hoş oldu değil mi?
Ve sen, Spike, cesur bir centilmene çok uygun bir kostümün var.
Dikkat et!
Ah Spike, bir de şapka lazım.
Bu kız işi süslü şenlik zımbırtılarını sevmem demiştim. Kütüphanede görüşürüz.
<laughs> Zaten ona ihtiyacımız yok. Önemli olan sadece sen ve dört nala yarış şenliğinde muhteşem görünmen.
Ne? Dört nala...
Aa, bak sen şu işe. Bu ne tesadüf. Benim de tam seninkine uygun bir kıyafetim varmış. Sen ve ben şenliğin en güzelleri olacağız. Herkes bizim dikkatimizi çekmek için ortalığı yıkacak. Bütün gözler bizde olacak. Ve tüm atlılar diyarının en güzel, en yetenekli, en kültürlü ponisinin kim olduğunu sonunda herkes öğrenecek. Tek boynuzlu yıldız. <laughs> Ve tabii bir de Kıvılcım. <laughs>
Olanları şimdi anlıyorum. Fazla bileti sana vermem için bana yağ çekiyorsun. Ama bu işe yaramayacak. Diğerleri gibi sen de vereceğim kararı beklemek zorundasın. Şimdi izin verirsen bütün gün bir öğle yemeği yiyememiştim, onu yiyeceğim.
Biri öğle yemeği mi dedi?
Ciddi olamazsın.
Bende elmalı turta, elmalı pasta, elmalı kurabiye, elma tatlısı, elma püresi, elma suyu var ve elmalı esmer beti. Aa, teyzem değil tatlının adı. Ne diyorsun dostum? Bu evet mi demek?
Hayır, hayır. Bileti kime vereceğimi bilmiyorum. Ve bu iyiliklerin bir karar vermeme hiçbir yardımı da olmuyor. Aslında bu sabah daha kararlıydım diyebilirim. Aa!
Yani bu belki mi demek?
Ah, iyilik yağmuruna tutulmanın bu kadar can sıkıcı olacağı aklıma gelmezdi. Utangaç, sen de mi?
Ah, merhaba Kıvılcım. Umarım sakıncası yoktur. Sadece gelip biraz bahar temizliği yapalım dedik.
Ama yaz geldi.
Ah, geç olsun da güç olmasın değil mi? Bu Meleğin fikriydi.
Bunu bileti almak için yapmıyorsun değil mi?
Ah, hayır. Bunu benim en iyi dostum olduğun için yapıyorum. Değil mi Melek? Ah, evet. Bunu bilet almak için yapıyormuşuz.
Hayır, hayır, hayır. Melek ve sen çok düşüncelisiniz. Teşekkür ederim ama son kararımı verene kadar hiçbir iyiliği kabul etmeyeceğim. Gitmenizi istemek zorundayım.
Kıvılcım en iyi dostumdur yuppi yuppi. O en sevimli ponidir yuppi yuppi. Eğer onun için bir parti yaparsam ben, bana verir şenlik biletini o.
Pinkie!
Efendim Kıvılcım?
En azından diğer poniler biletten bahsetmemeye çalışıyor.
Ne? Bilet mi? Ne bileti?
Ah, haberiniz yok mu? Kıvılcım'da dört nala yarış şenliği için fazladan bir bilet var.
Dört nala yarış şenliği mi?
Gitmeyi çok isterdim. Keşke bana verseydi.
Acaba sorsam mı? Bahçe için yardım lazım mı acaba? Bir araba dolusu havucum var.
Gitmeyi o kadar çok istiyorum. Kıvılcım ne yapacağız şimdi? Ne mi yapacağız? Tabii ki koşacağız.
Her şeyi yaparım. Evini boyarım. Çimlerini biçerim. Yemek yaparım. Ne istersen yaparım. Canlarını isterim. Lütfen bileti bana ver. Lütfen, lütfen.
Bir daha bunu yapacaksan önceden haber ver.
Olacağından emin değildim ki. Acele et, kapıları kilitle.
Oh.
Aa! Karar veremiyorum, karar veremiyorum. Hepiniz için çok önemli bir şey ve hiçbirinizi üzmek istemiyorum. İyilikleriniz veya hediyeleriniz bir şey değiştirmiyor. Çünkü hepiniz arkadaşımsınız. Hepinizi mutlu etmek istiyorum ama yapamıyorum, yapamıyorum işte.
Kıvılcım tatlım, seni bu kadar çok sıkıştırmak istemezdim. Eğer faydası olacaksa artık bileti istemiyorum. Başkasına verebilirsin. Üzülmem. Söz veriyorum.
Ben de sana kendini kötü hissettirdiğim için çok üzgünüm.
Evet ben de. Arkadaşları üzmek hiç eğlenceli değil.
Kıvılcım, seni zorlayarak sana çok büyük haksızlık yaptım.
Evet! Yani bilet benim oldu. <laughs> Bilet benim oldu. Bilet benim oldu. Biliyor musunuz? Harika yıldırımlara göstereceğim figürleri pek çalışamamıştım zaten. Aa, bileti ben de istemiyorum.
Hepimiz şenliğe gitmek için o kadar çok hevesliydik ki senin hevesini söndürdüğümüzü hiçbirimiz fark edemedik.
Özür dileriz Kıvılcım. Spike, yazmaya başla. Değerli Prenses Celestia, arkadaşlığın en zevkli taraflarından birinin elinizdekileri paylaşmak olduğunu öğrendim ama elinizdekiler yeterli olmayınca, tüm arkadaşlarınıza yetmeyince kötü hissediyorsunuz. Davetinize minnettar olsam bile dört nala yarış şenliğine her iki bileti de geri göndereceğim.
Ne?
Bütün arkadaşlarım gitmeyecekse ben de kesinlikle gitmeyeceğim.
Kıvılcım, bunu yapmak zorunda değilsin.
Hayır, kararımı verdim. Spike, şimdi mektubu yollayabilirsin.
Artık sen de şenliğe gidemeyeceksin.
Sorun değil kızlar. Zaten muhtemelen yanımda en iyi arkadaşlarım olmadan orada eğlenemezdim. <laughs> O yüzden gitmesem daha iyi olacak.
Tamam artık saçmalama Spike. Çocuk gibi davranma. Kendine hiç hakim olamıyorsun. O da ne?
Prensesten mektup mu geldi? Aç çabuk.
Sadık öğrencim Kıvılcım. Neden bunu bana daha önce söylemedin? Dört nala yarış şenliğine 6 bilet.
Artık hepimiz gidebiliriz.
İzninle sana yemek ısmarlayayım.
Özür dilemek için harika bir yol.
Ve kutlamak için. Hadi kızlar, tatlılar benden.
Neden benim şenlik için biletim yok? Bu da senin için Spike. <laughs> Bu tam bir işkence. Benim de gitmem gerek. <laughs>